Aslan kayıp, Fanatik'in başlığı aslında anlatıyor. Çünkü üst üste Şampiyonlar Ligi'nde iki maçtır galip gelemiyor.
Hı hı.
Saint-Gilloise'ya mağlup oldu sahasında, arkasından da Monaco'da ve Monaco sıkıntılı bir dönem yaşıyor. Yani hocası gönderildi, gönderilecek.
Hı hı.
Onlar da dalgalı, yani Paris Saint-Germain 2 hafta önce yendiler Fransa Ligi'nde ama Paris Saint-Germain yedek kadrosuyla çıkmıştı. O takımın yendi, lideri değiştirdi ama onlar da sıkıntılı. Çok önemliydi onlar açısından bu karşılaşma.
Hı hı.
Düzlüğe çıktılar Galatasaray galibiyetiyle. Galatasaray ise çok önemli bir fırsatı elinin tersiyle geri itti.
Hı hı.
Çünkü 4. hafta sona erdiğinde 9 puanı vardı Galatasaray'ın.
Hı hı. Neydi burada eksik olan?
Şimdi bu Okan Buruk da anlatıyor. Kasım'daki milli aradan sonra bizim sakatlar ve konsantrasyon problemimiz oldu diyor. 5 önemli futbolcu aldık diyor. Gerçekten de Galatasaray bu sene farklı bir transfer politikası izledi. Çok oyuncu değil, az nitelikli oyuncuya parayı verdi. Fakat onlardan verim alma konusunda tabii bunu hoca bu şekilde söyleyemiyor ama dün mesela en büyük değeri Osimhen'den istediği verimi alamadı, geri dönüşü alamadı. Sané bazı maçlarda ön plana çıkıyor, hemen farkını gösteriyor ama şimdi görüyoruz ki Sané biraz Feghouli gibi, Galatasaray'da geçmişte oynayan Lincoln gibi, Galatasaray'ın eski oyuncularında bazı örnekler vererek anlatmaya çalışıyorum. Rahat oyuncular. Yani hırs yapan, maça ağırlığını koyan, takımı ateşleyen oyuncular değil. Serbest kalan, ara ara ortaya çıkan oyuncular. Yani Sané ile bütün bir sezon planlamasını Sané üzerinden yapamazsınız. Bunu anladık artık.
Hı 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 hı.
Rahat bir oyuncu. Zorunluluklar ortaya çıktığında, Alman milli takımından uzaklaştırıldığında, çağrılmadığında bir anda Sané vitesini yükseltti. Dünya Kupası kadrosuna davet edildi. Alman milli takımındaki performansı Galatasaray'la beraber Galatasaray'daki performansı yükseldi ve Alman milli takımına girdi.
Hı hı.
Belki de Okan Buruk'un hani o kötü de oynasa, yürüse de ilk 11'de oynatma sürecinden vazgeçip Sané'yi de bir kulübede, yani nasıl oluyormuş o kulübede oturmak bu tür yıldızlar için çok önemli bir sınav da olabilir.
Hı hı.
Kaybedebilirsiniz, risk de olabilir.
Hı hı.
Kaprisi de vardır oyuncuların ama Alman milli takımı onu Alman milli takımına almayarak kazandı.
Hı hı. Hı hı.
Galatasaray kazandı o dönemde. Şimdi Sané ortada yok.
Hı hı.
Osimhen sakatlıktan döndü. Anlaşılabilir bir durum. İlk defa bu kadar etkisizdi. Ama Osimhen'e gerekli paslar da gelmedi.
Hı hı.
Yani o santraforlar zaten hani Haaland'ın bahsettiği gibi Manchester City'nin santraforunun biraz destekle oynayan isimlerdir. Yani onlara o topları atacaksınız.
Hı hı. Hı hı.
Osimhen o pas trafiğinden olmadı. Barış biraz Torreira dışında Galatasaray'da ve kaleci Uğurcan sakatlanana kadar müthiş oynadı.
Sakatlanmasaydı ne olurdu?
Muhtemelen Galatasaray oyunu tutar, beraberlikte tamamlardı.
Bu bize avantaj sağlar mıydı?
Sağlar. Şimdi son 3 maçta Şampiyonlar Ligi maçında penaltı da kurtardı dün.
Hı hı.
11 kurtarış yaptı, kritik kurtarış yaptı. Şampiyonlar Ligi gibi üst düzey bir süreçte. Yani Galatasaray'ın çıkışında Uğurcan Çakır'ın performansını yok sayamayız.
Hı hı.
Yani gerçekten de çok önemli.
Hı hı.
Tabii çok yıldız olduğu için herkes ileri hatta odaklanıyor ama işte bazı şeylerin varlığı yokluğunda anlaşılır derler.
Hı hı.
İşte Uğurcan Çakır'ın yokluğunda biz bunu anladık. Çıkar çıkmaz zaten Galatasaray golü yedi. Eğer sakatlanmasaydı, çıkmasaydı muhtemelen oyunu tutardı. Çok formda. Bu maçta da formdaydı.
Hı hı.
Son 3 maçtır da bir gol yedi sadece son işte Belçika takımıyla oynadığı maçta.
Hı hı. Hı hı.
Hani daha farklı olabilirdi. Tabii burada Günay'a da bir cümle sarf etmek gerekiyor. Tam sakatlık oldu. Isınmadan girdi. Bu kaleci için en zor andır.
Hı hı. Hı hı.
Futbolcu için ısınmadan oyuna girmek. Sürpriz bir sakatlık. Girerken Monaco teknik direktörünün Popognani'nin şeyi oldu. Ona bir müdahalesi oldu. Sözlü müdahalesi oldu. Ona laf yetiştirdi. Oyuna girecek. Onunla tartışmaya girdi rakip teknik adamla.
Hmm.
Ve daha ilk top korner, o top korner altı pasta çıkması gereken altı pasa inen topa çıkmadı. Pozisyonunu kaybetti. Merkez noktasını boşalttı.
Yani oradaki tartışma neydi ki bu kadar önemli?
Geri de dönemedi. İşte
Yani onun herhalde konsantrasyonunu evet bozmak için.
bozmak için. Ya zaten hoca bunu söyledi. Oyunun bir parçası dedi. Maçtan sonra bunu soruldu hocaya, Monaco'nun teknik direktörüne.
Hı hı. Hı.
Oyunun bir parçası ama kaleciler sonradan oyuna giren kalecilerin konsantrasyonlarını bozmaması gerekir dedi.
Hı.
Planlı yapılan bir hareket.
Hı.
Yani Günay tecrübesinde, yaşında bir kalecinin bu tuzağa düşmemesi lazımdı. Aklı orada kaldı. 30 saniye sonra gol yedi.